Haydi bakalım hocam.
Benden bu kadar arkadaşlar.
Ne?
Teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Biraz gerilebiliriz. Çığlıklar atabilirim. Bir kız çocuğu kadar ince sesim vardır. Ama ben umarım korkmam. Arkadaşları önden salabilirim. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Şimdi bir şey diyeceğim. O sakallı abi bana çok benziyor aslında. bir doksan. Yani baksana tip aynı ben yani. <laughs> Çömeşme modu.
Hadi böyle gidelim hocam falan.
<laughs> Tamam. Zaten hani böyle köpek görünce falan eğilirsin korkmamak için, hani ısırmasın diye ya. Buradaki mevzu da o galiba.
Gülüyor sinir oldum kadına.
Abi kit nerede kit? Bana söyleyin kit nerede?
Hocam kit yok. Ahmet abi e, sende kit gözüküyor mu?
Ben hadi böyle gidelim hocam falan.
Çömeşme modu. <laughs> Tamam. Hadi çabuk kiti söyleyin.
Şu an etraf çok beyaz.
Hocam gelin beni takip edin hocam, beni takip edin.
Aç kapıyı aç. Aç kapıyı Mert. Mert. Mert <laughs> Allah'ını seviyorsan aç şu kapıyı. Çekil. Çekil, ilk ben çıkacağım. İlk ben çıktım valla. Oh, oh. <laughs> Tamam. Seni yaktım Mert. <laughs> Yaktım yaktım. Ağlamayın siz de be.
Hocam yemin ederim.
Bir ağlama.
Aha burada.
Ağlama ağlama.
Ya bu sefer de abla arkamızdan gelecek ya.
Şu kapıyı...
Hoş.
Abi ben bunu buraya bırakıyorum bir tane. Benzin bidonunu yolun ortasına koydum.
Ne oldu hocam?
Aha.
Ana hocayı yakalamış. Boş ver boş ver sen.
Korku oyunu değil mi bu?